Naci, kapıyı çalmayı unuttun galiba.
Affedersin abi. Hemen haber vereyim dedim. Gönül Hanım burada.
Beni mi görmeye gelmiş? Nerede şimdi?
Korkut'un odasında.
Ne işi varmış orada? Ah Gönül, gene neler çeviriyorsun?
İyi misiniz?
Çok, çok, çok zor benim için. Anlatamamak, konuşamamak. Ah, konuşmak, anlatmak da istemiyorum ya zaten.
Tamam. Ağlamayın hadi.
Ağlamaktan başka bir şey gelmiyor ki elimden.
Neden?
Korkut, anlatamam. Anlatamam, lütfen ısrar etme.
Belki de derdinizin çaresi bende. Bir kere güvenin bana. Anlatın hadi.
O kadar çok içim yanıyor ki. O kadar çok canım acıyor ki. Tarif edemem sana. Sen benim böyle göründüğüme bakma. Aslında zavallı bir kadınım ben. Yıllar önce kucağımda.
Neden geldin buraya?
Beni görmeye geldi.
Sen pılını pırtını toplayıp oteli terk ediyorsun.
Niye, daha yeni gelmiştim?
Çünkü serseri mayın gibi dolaşıp duruyorsun. Milletin başını belaya sokuyorsun. Yeterli mi?
Değil.
Naci, atın bunu otelimden.
Memduh, sen ne yapıyorsun Allah aşkına?
Sen karışma.
Ya tamam, bırakın. Kendim giderim ben. Gönül Hanım'a dua et.
Sen de. Gece gece niye geldin buraya?
Seni ilgilendiren bir konu değil.
Sen ağladın mı?
Sana ne?
Korkut mu ağlattı seni? O çocukla ne işin var?
Bak hala hesap soruyorsun bana.
Ben Tolga'nın babasıyım. Bana anlatman gerekmiyor mu? Biliyorum, oğlumuz için geldim buraya. Tolga'nın Ceylan'a aşık olduğunu da biliyorum. Aslında yakışıyorlar birbirlerine. Ama arada Korkut var değil mi?
Korkut da seviyor Ceylan'ı. Aşk işte, ne yapacaksın? Ama ben konuştum. Vazgeçecek. Onun için geldim buraya. Sen karışma bu işe. Tamam mı? Ben hallettim.